Merhaba dostlar, ben Mavi Sakal. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Video başlamadan önce tabii ki kanalıma abone olun ve attığım videolara, canlı yayınlara like ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Ve U S Code Mavi Sakal iki bin on içerik mağazasından beni destekleyerek bir şeyler satın aldığınızda bana böyle de destek olmuş olabilirsiniz. E gençler, biliyorsunuz ben yurt dışında yaşıyorum, Almanya'da. Ve Almanya yaz saati, kış saati uygulamasına dahil. Türkiye'de bu uygulama kaldırıldı. Dün geceden itibaren artık biz yaz saatine, Sommerzeit'e geçtik. Ben yayınları aynı saatte yapacağım saat olarak. Ama Türkiye ile aramızdaki saat farkı bir saate indiği için siz de otomatikmen beşte başlayacak. Hem bunu haber vermek için bir video çektim, hem de biraz muhabbet etmiş oluruz. Böyle bir şeyler söylerim diye kendimden düşündüm. Biraz e, şey yaparım, e, lah yapıp videoyu biraz uzatırım diye düşünüyorum yani. En azından dört beş dakika olsun gibisine. E, şu günlerde tabii ki herkesin birinci gündemi koronavirüs. Koronavirüs tüm dünyayı sardığı gibi Avrupa'da da var. E, hatta Avrupa, özellikle İtalya, İspanya daha önce önlem almadığı için şu an çok kötü durumdalar. Almanya'da da durum yavaş yavaş artıyor. E, bizde Türkiye'deki gibi işte sokağa çıkma yasağı var ama yani tam yasak olarak kesin bir şeyler yok ama marketlere tek tek alıyorlar. İşte arabasız giremiyorsun, çocukları dışarı çıkaramıyorsun. Okullar tabii tatil, her yerde olduğu gibi. E, Türkiye'nin iyi yönü e, uzaktan eğitim var. Avrupa'da böyle bir şey yok. Bizimkilere bir torba test verdiler. Bunları çözün dediler. Onun dışında çok bir şey yapmadılar. Gençler, benim size vereceğim tavsiye, bu zamanı sadece oyunla değil, tabii ki derslerinizi de ilgilenerek geçinin. Onlara da biraz yön verin. Zaman çok. Yani evde kaldığınız zaman e, devletin ve hükümetin ve diğer yetkililerin açıklamalarına herkes uysun. Ellerimizi bolca yıkayalım. Çünkü bana bulaşmaz demeyelim, herkese bulaşıyor. Bulaştığı gibi gençler, yani çocuklar da sanki böyle çok bir şey yapmıyormuş, onlara zarar vermiyormuş gibi görünüyor ama vücut ve bünyesi zayıf olan insanlar Yani koronavirüsüne yakalandığında yaş önemli değil. Ölebiliyorlar. Mesela geçen haberlerde dün izledim. doksan yaşında biri koronavirüsünden iyileşmiş. İtalya'da da on altı yaşındaki bir çocuk ölmüş yani. Hiçbir hastalığı olmadığına dair. Mesela bu ölenlerin çoğu zaten doktor oluyor. Bunun nedeni de doktorlar şu an çok büyük mesai yapıyorlar. Vücut dirençleri düşük olduğu için yakalandıklarında mesela ölebiliyorlar. Yani onun için kendimizi ve çevremizdekileri seviyorsak bunlara çok dikkat edelim. Size bir şey olmasa bile büyük, e, dedeniz, ebeniz, babaanneniz, büyük anneniz, büyük babanız bunlara bulaştırabilirsiniz. Herkes taşıyıcı olabilir. Yani uzun lafın kısası dikkat edin. Ee, evde hayat var. Böyle işte yani. Video kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. Tamam, beş dakikaya tamamlıyorum. Biliyorum ki siz bu videoyu izleyeceksiniz. Tabii ki destek olmak için like atacaksınız, yorum atacaksınız vesaire vesaire yani. Her zaman desteklerinizi benden esirgemediniz. Tekrardan dediğim gibi ben yaz saati uygulamasına geçtiğim için aradaki paralel evrendeki geçen zaman saat farkı şu an bir saate indi. Aramızda bir saatlik uzaklık oldu artık. Eskiden iki saat e, geç, e, gelecekten geliyordum. Daha doğrusu geçmişten geliyordum size göre. Şimdi bir saat zaman yolculuğum bir saate indi. E, Custom Game'lerde hepinizle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Sağlıcakla kalın. Ve beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler, hayırlı günler.